Araştırma Görevlileri Konseyi Oryantasyon Video serisinde Spor Bilimleri Fakültesinden Esra hocamız araştırma görevlilerinin faydalanabileceği sosyal imkanlardan bahsedecek.
Merhabalar. Ee, öncelikle spor tesislerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, kurulduğu günden bu yana spora ve sporcuya değer veren üniversitemiz, geçen yıllar içerisinde spor tesislerini geliştirerek yenilerini eklemeye devam etmektedir. bin dokuz yüz doksan üç yılında Batı Spor Salonu'nun açılması ile başlayan bu serüven, bin dokuz yüz doksan altı yılında halı sahalar ve çim saha, iki bin bir yılında tenis birimi, iki bin sekiz yılında Atatürk Spor Salonu ve iki bin on bir yılında yirmi dokuz Ekim Olimpik Yüzme Havuzu ile hizmete ve gelişimine devam etmektedir. Bunun yanında spor tesislerimizden üniversitede öğrencilerimiz, akademik ve idari personelimiz, ayrıca dışarıdan katılımcılar da faydalanabilmektedir. Söz konusu spor tesislerimizin bireysel kullanımı dışında Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı'nca açılan kurslar ile de öğrenciler ve personele ve vatandaşlara sosyal imkanlar sağlamaktadır. Daha sonraki konumuz kütüphaneden bahsedeceğim size. Tam adı Profesör Doktor Hasan Gürbüz Bilgi Merkezi olan kütüphanemiz, geleneksel kütüphane hizmetlerini en son teknolojik gelişmeler ile destekleyen bilgi merkezi, kullanıcıların bilgi ihtiyaçlarını kısa sürede ve maksimum düzeyde karşılayarak eğitim öğretim faaliyetlerinin ve bilimsel araştırma ve geliştirme çalışmalarının altyapısını oluşturmayı amaçlamıştır. Bilgi merkezimiz yeni taşındığı dört katlı sekiz bin metrekare ve bin kişilik oturma kapasitesine sahip modern binasında hizmet vermektedir. Yaklaşık iki yüz bin baskılı kitap, bunun yanında üç yüz bin elektronik kitap ile bölgenin en büyük kütüphanelerindendir. Ayrıca bilgi merkezimiz yedi yirmi dörtte hizmete ve kullanıma açıktır. Bir diğer sonraki konumuz yemekhane. Beslenme hizmetleri üniversitemizin kuruluşundan bu yana Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı bünyesinde faaliyet göstermektedir. Öğrencilere, akademik ve idari personele yönelik hizmet vermektedir. Bu hizmeti gerçekleştirirken en önemli faktörün insan sağlığı olduğu bilinciyle hareket etmekte ve sunulan yemekleri en iyi koşullarda hazırlayarak kişilerin günlük alması gereken